Merhaba sevgili üniversite hazırlık öğrencilerim. Bu hafta yapmış olduğumuz AYT Türkiye Genel Deneme Sınavında ULTİ yayınlarının denemesini uyguladık. Ve sizler için açısal momentumdan güzel bir soru seçtim. Sorunun çözümüne geçiyorum. Şekildeki su değirmeni merkezinden geçen mil etrafında W büyüklüğündeki açısal hızla dönmektedir. Değirmenin merkezinden geçen eksene göre açısal momentumun büyüklüğü L'dir. Buna göre değirmenin merkezinden geçen eksene göre dönme kinetik enerjisi aşağıdaki bağıntılardan hangisiyle hesaplanabilir? Bakın, öncelikle dönme kinetik enerjisinin bağıntısını yazalım. E dönme kinetik enerjisi 1 bölü 2 I W'nun karesi ifadesiyle bulunur. Buradaki I eylemsizlik momentidir. Yani M R kare ile bulunur. M kütlesi, R dönme noktasına dik olan uzaklığıdır. Bakın eylemsizlik torku dönmeye karşı gösterilen direnç demektir. W açısal hızdır. W 2pi F ya da 2pi bölü T ile bulunur. Bu açıklamalardan sonra sorunumuzun çözümüne geçelim. Şimdi L açısal momentum ifadesi de L eşittir I çarpı W ifadesiyle bulunur. Yani getirip buradaki 1 bölü 2 I çarpı burayı W çarpı W şeklinde yazabiliriz. Ve burada görmüş olduğumuz I çarpı W yerine açısal momentum yani L'yi yazabiliriz. O zaman dönme kinetik enerjisi 1 bölü 2 L çarpı W ile hesaplanabilir. Buna uyan seçenek B'de doğru verilmiştir.